yirmi beş bir Mayıs'ı, Türkiye bir Mayıs'ı ve İstanbul bir Mayıs'ı ile ilgili bir araya geldik. Bugün dörtlü adına DİSK, KESK, TMMOB ve Türk Tabipleri Birliği adına, Tertip Komitesi adına Türkiye bir Mayıs'ları ve İstanbul bir Mayıs ile ilgili basın açıklamamızı yapmak üzere sözü DİSK Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu'na bırakıyoruz.
Evet değerli arkadaşlar, sevgili basın emekçileri, tekrar hepinize merhaba. iki bin yirmi beş bir Mayıs ile ilgili DİSK, KESK, TMMOB, Türk Tabipleri Birliği ve bir Mayıs'ı birlikte yürüttüğümüz diğer tüm emek, meslek örgütleri ve siyasi partiler, demokratik kitle örgütleri adına basın açıklamamızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenleriz. Biz işçiler, emekçiler, kamu emekçileri, mühendisler, mimarlar, hekimler, emekliler, kadınlar, gençler. Biz tüm renklerimiz ve farklılığımızla Türkiye'yiz. Biz hayat pahalılığına, yoksulluğa, işsizliğe, geleceksizliğe mahkum değiliz. Biz bu ülkede ürettiğimiz toplam değerin hepimizi insanca yaşatmaya yeteceğini biliyoruz. Yeter ki ürettiğimizi adaletli bölüşelim. Yeter ki az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınsın, yandaş şirketlerin vergileri sıfırlanmasın. Biz bu ülkenin kaynaklarının herkese yeteceğini biliyoruz. Yeter ki çeteler üzerine çökmesin. Yeter ki ürettiklerimiz bir avuç azınlığa, sermayeye peşkeş çekilmesin. Savaş ve rant politikalarına harcanmasın. Yeter ki ülkeyi yönetenler siyasi rakiplerini alt etmek için ülkenin döviz birikimini bir gecede harcamasın. Bu ülkenin kaynakları hepimizi insanca yaşatmaya yeter. Yeter ki demokratik haklarımızı kullanabilelim. Yeter ki sendikalı olabilelim. Grev hakkımızı kullanabilelim. Yeter ki itiraz edenin, hakkını savunanın kapısına gece yarısı kimse dayanmasın. Biz barış içinde kardeşçe yaşamasını, adaletli biçimde bölüşmesini biliriz. Yeter ki koltuğunu, servetini ve sömürü düzenini korumak için birileri gölge etmesin, ayrımcılık yapmasın. Biz çocuklarımıza onurlu, umutlu bir gelecek bırakabiliriz. Yeter ki çocuklarımız okullarına aç gitmesin. Yeter ki öğretmenleri liyakate göre belirlensin. Bir gecede sürgün edilmesin. Yeter ki diplomalar bir kişinin talimatıyla iptal edilmesin.
Biz barışı ve adaleti bu topraklara hakim kılabiliriz. Yeter ki bir avuç ayrıcalıklı kesim dışındaki herkes için ülkemizin bir açık hava hapishanesine dönüştürülmesine izin vermeyelim. Biz özgürce yaşayabiliriz. Yeter ki tek kişinin değil, hepimizin söz ve karar sahibi olduğu gerçek bir demokrasiyi, bir düzeni kuralım. Yeter ki gazetecileri, sendikacıları, sanatçıları, akademisyenleri, belediye başkanlarını, siyasi rakiplerini, gençlerini hapse doldurarak iktidara kor-, iktidarını korumaya çalışanlara kimin büyük olduğunu gösterelim.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet, biz emeğin, demokrasinin, adaletin, barışın, özgürlüğün, eşitliğin ve kardeşliğin egemen olduğu bir ülkeyi mutlaka kazanacağız. Yeter ki birlik olalım ve mücadele edelim. Yeter ki tek başımıza olmadığımızı bilelim ve kurtuluş için birlikte olalım. bir Mayıs Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nde ülkemizin dört bir yanındaki meydanlarda o nedenle tek bir slogan etrafında bir araya geliyoruz. Biz kazanacağız diyoruz. Biz bu ülkenin tüm değer ve güzelliklerini üreten milyonlar, bu ülkenin gerçek sahipleriyiz. Biz örgütlü olduğumuzda, birlik olduğumuzda bizden büyük bir güç olmadığını biliyoruz. O nedenle bir avuç sermaye ve iktidar sahibi kaybedecek, biz kazanacağız, halk kazanacak. Evet değerli arkadaşlar, biz kazanacağız, demokrasi kazanacak, adalet kazanacak, barış kazanacak, kardeşlik kazanacak, emek kazanacak, bu ülke, bu halk kazanacak. Bizler bu bildirinin imzacısı olan emek ve meslek örgütleri olarak bir Mayıs'ı birlikte örgütlediğimiz diğer tüm kurumlarla birlikte Türkiye'nin dört bir yanındaki bir Mayıs'ları en kitlesel, en coşkulu halimizde ortak bir akıl ve eylem biçimi halinde örgütlüyoruz. Evet, biliyoruz Türkiye ayakta, demokrasi için, adalet için ayakta. Bu ülkenin üreten çoğunluğunun, bu ülkenin gerçek sahiplerinin, işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, kadınların, gençlerin ve çocuklarımızın bir araya geleceği meydanlardan evet biz kazanacağız. Örgütlenerek kazanacağız. Mücadele ederek kazanacağız. Birleşerek kazanacağız umuduyla ayrılacağımız iki Mayıs gününe daha umutlu başlayacağımız bir süreci büyütmeyi amaçlıyoruz.
Birleşe, Birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Ekmeğimizi küçülten, emeğimizi değersizleştiren, en temel haklarımıza el uzatan bu düzene karşı demokrasinin tüm kurum ve kurallarını ortadan kaldırmaya çalışan, anayasal düzeni tanımayan bu politikalara karşı Türkiye'nin her yerinde, seksen bir ilinde, ilçelerinde bir Mayıs meydanlarında buluşacağız. bir Mayıs iki bin yirmi beşte Türkiye sokak sokak meydanlara akacak. Ve Türkiye'nin dört bir yanındaki meydanlarda bir Mayıs günü, bir Mayıs meydanlarında taleplerimizi, hedeflerimizi, kararlılığımızı hep birlikte ifade edeceğiz. Ve üstelik sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanında uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma günü olan bir Mayıs'ta binlerce kilometre ötedeki sınıf kardeşlerimizle aynı günde, aynı anda bu taleplerimizi, kararlılığımızı, irademizi bir Mayıs meydanlarında buluşturacağız. Türkiye'nin dört bir yanında bir Mayıs'la ilgili başvurularımızı, çalışmalarımızı, çağrılarımızı başlattık. Ve Türkiye'nin dört bir yanında milyonlar olup bir Mayıs meydanlarına akacağız. Sevgili arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi ve sadece ülkemizin değil, bütün dünyanın bildiği gibi Türkiye bir Mayıs'larının, sadece İstanbul'un değil, Türkiye bir Mayıs'larının bir simgesi var. Bir meydanı var. O da Taksim Meydanı. bir Mayıs Meydanı'nın Taksim Meydanı olduğu gerçeği ve bu tartışma bizim için, Türkiye işçi sınıfı için, emekçiler için bin dokuz yüz yetmiş yedide bitmiş bir tartışmadır. bin dokuz yüz yetmiş yedide bir Mayıs kürsüsünden ilan edilen bu gerçek bin dokuz yüz yetmiş yedide neyse, bin dokuz yüz seksen dokuzda neyse, doksan altıda, iki bin dörtte dünyanın en büyük bir Mayıs'larını yaptığımız iki bin on, iki bin on bir ve iki bin on ikide neyse iki bin yirmi dörtte de iki bin yirmi beşte de budur. Hep birlikte dünyanın en büyük bir Mayıs'larını Taksim Meydanı'nda yaptığımızda da Taksim'e çıkmak için, yürümek için yola çıkıp önümüzün zorbaca kesildiği yıllarda da, başka meydanlarda bir Mayıs'ı kutladığımız yıllarda da Bu gerçek değişmedi, değişmeyecek. Çünkü Taksim Meydanı bir Mayıs'la sembolleşmiş bir meydandır. Tarihsel bir gerçektir. Aynı zamanda Taksim Meydanı'nın bir Mayıs meydanı olduğu tarihsel bir gerçek olduğu kadar hukuksal da bir gerçektir. Biliyorsunuz Uluslararası Mahkeme AİHM dünyada ilk defa bir meydanla ilgili bir karar verdi. Uluslararası Mahkeme dünyada ilk ve tek karar olarak Taksim Meydanı'nın bir Mayıs meydanı olduğu kararını verdi ve bunu söyledi. Geçtiğimiz yıl Anayasa Mahkemesi burada arkadaşlarımızın elinde tuttuğu Taksim kararında bir Mayıs Meydanı'nın Taksim Meydanı olduğunu bir kez daha karara bağladı. Ve orada yazdığı gibi işçi ve sendika kültürünün yapı taşlarından birisi olan Taksim Meydanı yalnızca bir Mayıs günü orada bulunanların dayanışmasını değil, aynı zamanda emekçilerin ortak hafızasının varlığını göstermektedir diyor Anayasa Mahkemesi.
Her yer Taksim, her yer bir Mayıs.
Ve yine en yüksek mahkeme olan Anayasa Mahkemesi şöyle devam ediyor sevgili arkadaşlar. Bu durumda kendisini o kültürün bir parçası olarak gören her kişinin, altını silip çiziyorum, her kişinin bir Mayıs günlerinde Taksim Meydanı'nın ifade ettiği anlamı, genç kuşaklarımız için söyleniyor bu, Taksim Meydanı'nın ifade ettiği anlamı doğrudan tecrübe etmek ve edindiği tecrübeyi kuşaklar boyunca aktarmak için orada bulunma hakkı vardır. bir Mayıs'ın Taksim Meydanı ile özdeşleşmesi nedeniyle anılan mekanın sınırlanması, aktarılmak istenen düşüncenin de sınırlanmasına neden olacaktır. Yani Anayasa Mahkemesi açıkça Türkiye'de işçilerin, emekçilerin, gençlerin, kadınların, tüm yurttaşların bir Mayıs'ını Taksim'de kutlamasının hakkı olduğunu açıkça karara bağlamıştır. Bütün bu gerçeklere rağmen bugün bir kez daha Türkiye işçi sınıfının, emekçilerin, Türkiye halkının bir Mayıs'ını Taksim'de kutlamasının önüne hukuksuz, yargı tanımaz, hukuk tanımaz, anayasa tanımaz, yasakçı ve zorbaca bir yaklaşımla karşı karşıyayız.
Anayasal hakkımız engellenemez.
Anayasal hakkımız engellenemez. Anayasal hakkımız engellenemez.
Bu yılda yine bir Mayıs'ı Taksim'de yapmak için, kutlamak için, bir Mayıs meydanında buluşmak için bu konudaki kararlılığımızı ülkeyi yöneten siyasi iktidara ilettik. İstanbul Valiliği ile bakanlıkla görüşmeler yaptık. Ancak bir kez daha bu yasakçı tutumun devam ettiğini hep birlikte gördük. Sevgili arkadaşlar, kimsenin hukuktan ve anayasadan üstün olmadığı bir ülke için mücadele ediyoruz biz. Ve bugün bizler bir kez daha bir gerçekle karşı karşıyayız. Türkiye'nin bu istibdat düzeninden kurtulmasının, Türkiye'de demokrasi mücadelesinin çok önemli yapı taşlarından, eksenlerinden bir tanesidir bir Mayıs'ın ve Taksim'in özgürleştirilmesi. Bugün bir kez daha bir Mayıs'ın ve Taksim'in özgürleştirilmesinin bu ülkede demokrasiyle, bu ülkeye gerçek demokrasiyi getirdiğimiz ve bu istibdat düzenine son verdiğimiz bir düzenin kurulmasıyla mümkün olduğu gerçeğiyle bir kez daha karşı karşıyayız. Bu adaletsiz düzene karşı büyüyen bu mücadelede işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, gençlerle, çocuklarla, diğer demokrasi güçleriyle meydanlarda bir araya gelip ayağa kalkmasının, gücünü görmesinin ve göstermesinin en önemli görevimiz olduğuna dair ortak saptamamız doğrultusunda bu yıl bir Mayıs'ı birlikte düzenleyen kurumlar olarak Türkiye'nin dört bir yanındaki meydanlarda bir Mayıs günü buluşmaya, İstanbul'da da bu yasakçı tutum karşısında Taksim irademize sahip çıkarak milyonlarca sınıf kardeşimizle birlikte Kadıköy Meydanı'nda bir Mayıs'ı kutlamaya karar verdik. Kadıköy Meydanı geçmişte yine Taksim'in yasaklı olduğu yıllarda bir Mayıs'ı yaptığımız, kutladığımız meydanlardan bir tanesi. bin dokuz yüz doksan altı yılında her yıl anmasını yaptığımız gibi gerçekleştirdiğimiz kitlesel bir Mayıs öncesi üç işçi kardeşimizi kaybettiğimiz bizim için tarihsel olarak önemli ve anlamlı bir meydan. Ve bu yıl Taksim konusundaki irademizden bir adım geri atmadan kitlesel birleşik ve tüm renklerimizle birlikte Türkiye'nin dört bir yanında alanlarda ve İstanbul'da da Kadıköy Meydanı'nda bir Mayıs'ta yan yana omuz omuza geleceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Evet, biliyoruz ki işçi sınıfı olmadan, emek olmadan, emekçiler olmadan bu adaletsiz düzenden kurtuluş olmaz. İşçiler, emekçiler bir araya geldiğinde, örgütlendiğinde ondan daha büyük bir güç de olmaz. Bu bilinci ve umudu iki bin yirmi beş bir Mayıs'ında büyütmek isteyen herkesi, sendikalı sendikasız bütün sınıf kardeşlerimizi, kadınları, gençleri, itirazı olan herkesi, Türkiye'nin dört bir yanındaki emek, barış, demokrasi, adalet ve geleceğimiz için bir Mayıs meydanlarında buluşmaya çağırıyoruz. Yaşasın bir Mayıs, Biji Yekkulan.
Yaşasın bir Mayıs, Biji Yekkulan. Yaşasın bir Mayıs, Biji Yekkulan.